Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar bugün dönerci oyunu oynayacağız. Bakalım dönerci oyunumuza giriyoruz. Bir oyun güzel olacak ama. YouTube kanalıma da biliyorsunuz siz. YouTube kanalım Eneskral 3-R SINIFI. O. Onu yazarsanız ama lütfen abone olun arkadaşlar ya. Arkadaşlar abone kazanmaya çalışıyorum ama kazanamıyorum. Niye? Kazanmaya çalışıyorum. Evet şimdi ne yapıyoruz? Oh. Oy. Hoppa. Arkadaşlar. Hoppa. Of. Çok güzel. Yaslanıyorum. Dönerci olsun. Kim ne yapıyor anam? Bunlar da bir yandan çekiyoruz. Ablam selamun aleyküm. Hoppa. Tamam. 15 dakika var abi. 15 saniye. Abi kafanı çek, kafan yarılır. İki tane mi abi? Abla iki tane mi abla? Evet ikiymiş. Tamam. Evet abla bir dakika kaldı. Abla bir dakika kaldı hemen. Abla şundan da biraz çekelim. Abla iki istiyorsun sen. Abi sen bir istiyorsun değil mi? Abla senin bir tane daha vardı. Paranı oraya koy. Gitti. Ben alırım. Tamam abla. Ablam. Teyzeciğim desin. Abla demeyeyim de teyzeciğim. Abicim ne yapıyorsun abi? Evde işler nasıl? Ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? Yok ya, emekli oldum. Tamam. Hadi görüşürüz abi.
Evet abicim. Senin de mi iki tane? Abi valla işler de güzel. Neyse o paralardan hiç alma. Sen bırak ama hiç alma. Hiç almayın neredeyse. Ana. Para iki tane bıraktı. Abi valla. Olmamıştı, ben ne yapayım ya? Tane veriyor. Evet, paraları alalım. Paralar değerli değil mi? Evet abim. İki mi bir mi? İki abicim, iki. Zaten orada görünüyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz dayı? İki tane döner. İki döner abi. Tamam. Hemen hazırlıyorum abi.
Emrinizdeyim. Tabii, sorun değil.
Sorun değil abi sana da. Ben de varım. Evet. Arkadaşlar gün bitmek üzere. Ama çok paramız. Ben de var. Dayı tamam ya. Dayı tamam. Şaşırıyor dayı nasıl yapacağımı. Adam benim nasıl yaptığımı şaşırıyor. Evet, döner keselim birazcık değil mi? Ya uçak nasıl yağlamıyor ya? Yağlı değil mi? Yağ akmış zaten. Güzel mi döner abi? Güzelmiş ya. Adamlar da seviyor benim döneri ya. Ya bu fakir adam geliyor. Hemen gidiyor. Ya para da vermiyor ya. Ya para vereceksin şimdi. Şimdi birazdan yapacağım sana. Para verip geleceksin. Param vardır inşallah. Sana şimdi al abi bir. Tabii tabii. Parayı da vereceksin şimdi gelecek. Abi tamam. Tamam abi sen de şey ver ver. Ya niye bağırıyorsun? Yapıyor sana da.
1165 TL'miz var. 1165 TL çok. Çok değil mi arkadaşlar? 19. Çok güzel. Çok güzel abi. Ne yapıyoruz dayı? Lan dönelim vermeyen. Tövbe tövbe. 7 dakika olmuş. Arkadaşlar. Aha, adamın gözleri kırpıştı. Adam gördü, bana ver diyor. <laughs> Galiba 79 80 para. Eksik yapınca parasını çok az veriyor. Dur abi. Evet abi, ne istiyorsun? Bir tane mi? İki tane mi? Paralar da güzel oldu.
Ne istersen.
Abi sana hemen yapıyorum. Ana, gün bitti arkadaşlar. Gün bitti.
The day is over.
Oo, 1199 TL kazanmışız.
El día ha terminado.
Ama güzel.
La journée est finie.
Bir para daha alsaydık. 1 TL daha alsaydık.
Dün okuldasın, çocuklarla yeterince oyun oynamıyor musun?
Ya bu ne ya? Çok çok.
Hadi eve git.
Arkadaşlar bu yani.
Ne oyunu? Çok
Der Tag ist vorbei.
Arkadaşlar burada kalmışız. 9 dakika oldu.
La giornata è finita.
Arkadaşlar
Gün bitti benim katmım
artık yayınımı kapatsak diyeyim.
해. Denza konchilsa tengisukliu.
Arkadaşlar yorumuna ve kanalıma abone olmayı yayınıma
終わりました。끝났습니다.
Ferahir.
Bir abone olsanız yeter. Bir de kanalıma abone olun ve like ve bildirimi açmayı unutmayın. Arkadaşlar bugünkü şey bitsin diyorum. Bitsin arkadaşlar. Değil mi? Bitsin. Haydi görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz.